Tepe Yeşil Mercimek Festivali'ne hoş geldiniz. Şimdi sıra geldi güzellik yarışmasına. Güzel adaylar teker teker jürinin önünden geçecekler. Birinci aday Hülya Bahar. 18 yaşında, lise sona gidiyor. İngilizce biliyor. Kasap Muzar Müdürü'nün kızı. İkinci aday Fatoş Zeytin. Bitki dikiş kursu mezunu. 21 yaşında, Köfteci Ali'nin kızı. Aha bu da Saniye Yanuş. 20 yaşında, Muncurukların Sayın Naciye'nin kızı. Her türlü yemek yapıyor. Kanaviçe işliyor. İğne oyası biliyor. Dördüncü aday Güllü Kestaneci. 19 yaşında, yufka açıyor. Sıva yapıyor. Dantel örüyor. Güdük Necmi'nin kızı. Beşinci aday Fadime Girdik. 19,5 yaşında, güzel mantı yapıyor. Her bir işi beceriyor. Açık öğretim mektebine devam ediyor. Bodur Osman'ın kızı. Altıncı aday Zahide Bekmez. 18 yaşında, kanaviçe işliyor. Güzel güzel yemekler yapıyor. İyi göbek atıp türkü çığırıyor. Pısırdıkların Akça'nın kızı.
Bir tanesi 17'ye. Saçını başını yolarım ha.
Ana, bunlar da kim? Ne arıyorsunuz burada?
Benim kızım el alemden ne söksük.
Eksiği yok, fazlası var.
Neyin fazla Surucu yenge?
Yaşın.
Küçülttürürüz.
Kilosu fazla.
Erittiririz.
Gerdanı sarkmış.
Yerdirttiririz.
Buna ciro oy vermez.
Verdirttiririz.
Nasıl verdirttireceksin?
Yedirttiririz.
Yahu farz edelim güzellik kraliçesi oldu. Sonra ne olacak?
Evlendiririz. Hayır anne hayır, asla. I am sorry, yani üzgünüm. Ben güzel kraliçe olduktan sonra beni isteyen bir erkeğe ben katiyen istemem.
Hülya Bağış.
10, 10,
10,
10, 10. Sizi çok seviyorum.
Fatos Zeytin.
10.
10. 10.
10.
10.
Allah nazarlardan saklasın.
Saniye Yanır.
0. 0. 1.
4. 0.
Ne dedim?
Güllü Kestaneci.
9. 9.
9.
9. 10.
Fadime Girdik.
10. 10.
10.
10. 10.
Sizi çok seviyorum. Zahide Pekmez.
10.
10. 10.
10. 10.
Sizi çok seviyorum. Elimde kaldı. Anayla kız.
10.
10. 10.
10. 10. Sizi çok seviyorum. Ya
Onlar bozarcık.